I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Merhabalar arkadaşlarım, biz <laughs> Emineciğim bizi geldi aldı sağ olsun, kavuştuk.
Evet.
Eve çıktık, minnoşlarımızı sevdik, öptük. Hasret giderdik, sonra ne yaptık? Bakın açsana Emine azıcık üstünü. <laughs> Domates kavurduk arkadaşlarım şöyle. Çünkü Reyhancığım kahvaltıya gelin dedi. Aslında Emine ile konuşmuşlar değil mi? Yanlış değil.
Evet. Ben söyledim kahvaltıya geleceğim sana diye.
Ha. Sonrasında Reyhan demiş ki Emine de bizi sağ olsun otogardan aldı geldi. Anlatacağım size Ali niye almadı, onlardan falan haberiniz yok tabii. Sağ olsun geldi bizi almaya. Az dur yavrum, sen de dursun. Sonrasında Reyhan da işte Emine gelmiyor musun? Hala trafikte misin falan dedi. Sonra işte Yeliz ablaları getirdim dedi. Hadi dedi kahve çayı koyuyorum falan dedi işte. Yelizler de hani yatmayacaklarsa, yorgun değillerse onları da al gel demiş. Ben de dedim o zaman hemen şöyle bir domates kavuralım. Benim turşuluk için aldığım domatesler oldu kıpkırmızı arkadaşlar.
Efendim.
Öyle olunca domatesimizi kavurduk. Şimdi gidiyoruz.
Tamam. Tamam. Geliyorum. Hı hı. Hadi görüşürüz.
Bütün arkadaşlar toplanacağız gibi. Öyle işte şimdi gidiyoruz bakalım arkadaşlarım. Kahvaltımızı yapacağız. Saat 1 kahvaltısı. Ondan sonra evlere dağılırız. Neyse Reyhan'a gittiğim zaman anlatırım size olanları bitenleri. Bir yolculuk yaptık ki anlatamam size. Neyse bakalım, ekmek mi alacaksın? Yok muymuş ekmek?
Simit alayım dedim.
Ha. Tamam. Biz bir gidelim, halledelim. Şöyle karnımızı falan bir doyuralım. Gördüğünüz gibi, tamam canım. Gördüğünüz gibi çok hızlı başladım. Bafra'ya gelir gelmez hızlı bir giriş yaptık <laughs> hayata. Ama ev öyle bir halde ki arkadaşlar anlatamam size. Ali zaten çalıştı. Caner okula gitti. Sadece karınlarını doyurmuşlar. Bulaşıklarını yıkamışlar. Ama ortalık dağınık. Her yer kedi tüyü kalmamıştı. Olsun. Neyse bakalım. Allah can sağlığı versin. Hepsini hallederiz. Şöyle gidelim, şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Sonrasında evimize döneriz.
Kalmamış.
Kalmamıştır. Olsun. Ekmek banarız. Ve biz Aslıcığımı da aldık. Sevim abladaydı. Ondan sonra şöyle domates kavurdum demiştim arkadaşlarım. Reyhancığım da şöyle bir sofra hazırlamış. Yamulmuş hala terek önlerinde uğraşıyor. Aldığımız nerede Emine?
Heh. Şöyle göstereyim. Şey aldık arkadaşlar. Pide aldık.
Koyacağız mı?
Kıymalı.
Koyalım. Şurada tabak var Emine.
Şöyle kıymalı kır pidesi aldık arkadaşlar.
Bak şeyler uzun uzun. Niye zahmet?
Hemen onu da şey yapalım. Ne olacak Reyhan?
Niye şey yaptınız ya?
Ben alacaktım. Cansu indi. Benden önce.
Yok ne gerek vardı ama niye şey yaptınız?
Olsun. Tamam sen de otur artık. Geç Reyhan hadi. Şey bunu neye koyacağım? Onun için aldık Emine.
Orada kırmızı var bak şey Yeliz. Heh.
Şöyle. Hemen alalım.
Böyle yer misiniz?
Soframıza.
Doğrayalım.
Bismillah.
Yeriz biz de doğrayalım mı?
Yok, herkes tabağına alsın.
Alalım bakalım. Aslıcım da şöyle köz biber ayarlamış. Annesindeydi.
Gazetede mi var?
Gazetede de yeşillik var herhalde.
Onda da
Maydanoz falan mı var artık?
Tereyağı 10 lira şey verdim.
Şöyle alalım, soframıza götürelim. Şöyle pidenin bir tanesini aldım. Yiye yiye geldim karşınıza arkadaşlar. Hemen şeyi söyleyeceğim. Ali nerede? Ali cumartesi gecesi Rize'ye göreve gitti arkadaşlar. Biz de otobüs biletimizi almıştık dedim. Ali, hani sen gidiyorsan biz gelelim, uçakla gelelim. Ali çocuk evde yalnız kalmasın dedim Caner için. Kundakta bebek değil ya Yeliz dedi. Durur dedi siz gelene kadar dedi. Zaten ben de hani bir gece kalacağım geleceğim dedi. Cumhurbaşkanımız Rize'ye gitmiş, miting yapacakmış falan galiba, bilmiyorum. Ondan sonra dün akşam gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Dün akşam bırakmamışlar. Tekrardan işte görev yazmışlar. Caner'cim dün akşam evde yalnız kaldı. Bugün de okulda işte. Öyle olunca şimdi evde perişandı, biraz da yorgunduk falan ama Reyhan davet edince hadi dedik gidelim. Özleştik de zaten arkadaşlarımızla. Şöyle güzel bir kahvaltı yaparız. Bana böyle hafiften hafiften yorgunluk vurmaya başladı. Çok şükür geldik evimize, kavuştuk arkadaşlarımıza, çocuğuma, işte eşime de inşallah kavuşursam hayırlısıyla. Tamam artık güzel bir tatil yapıp geldim diyebileceğim arkadaşlarım. Şimdi çayları da dolduruyorlar. Hemen sofraya geçelim, bir güzel karnımızı doyuralım. Ondan sonra artık şuralarda yamulur muyum ben, ne yaparım bilmiyorum. Bir karnımızı doyuralım bakalım. Dün akşamdan beridir de açız arkadaşlar. Ben hani otobüs beni tutuyor. 3 tane ilaç içtim inanın. Hani bulantı ilacı içtim. İşte yemeğe korkuyorum böyle. Tamamen psikolojik olduğunu biliyorum ama yine de engel olamıyorum arkadaşlar. Böyle o kadar çok istiyorum ki otobüste yiyeyim, içeyim sürekli böyle hiç midem bulanmasın, evimin içinde yaşıyormuş gibi olayım diye çok istiyorum ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. İnşallah olacak. Bakalım. Neyse haydi geçelim masaya. Karnımızı doyuralım. Arkadaşlarımla da şöyle bir hasret gidelim. Patatesimizi de hemen alıyoruz. Reyhancığım da air frylandı arkadaşlar.
Şöyle
Airfryer'landı.
güzel bir soframız oldu. Hoş geldin sofrası oldu diyelim. Hoş geldin kahvaltısı oldu diyelim arkadaşlar.
Ay kemikli.
Şimdi çaylarımızı da dolduralım.
Buna bana bile
Cansucuğum çaylarımızı da dolduralım istersen.
ne kadar zenginleştik ya.
Çok zenginleştik gerçekten Reyhan.
Allah.
Çok şükür Allah'a. Allah'ım olmayanlara da versin.
Bereket işte, bereket.
Öyle tabii.
Onu da öyle çevir Cansucuğum.
Misafir?
Umduğunu değil bulduğunu yer
Yok.
Yok,
9
ama burada
bereketi.
bereketiyle mi geliyordu?
fazlaca. <laughs>
Bereketiyle gelir.
Misafir bereketiyle gelir.
Bereketiyle.
Birini yer, dokuzunu bırakır gider.
Heh.
Ha.
Evet. Şimdi çaylarımızı da Cansucuğum doldursun. Hep beraber oturalım bakalım.
Ali'cim hadi gel anne.
Biraz demleyeceğiz.
Çok şükür bugünümüze. Evimize geldik. Çiçeklerimizi hemen yerine aldım arkadaşlar. İlk vukuatımızı göstereyim. Şu çiçeğimin bakın şöyle bir ufak kopma meydana gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeni olan bir şey de değil. Bayağı bir olmuş. Sütü de çıktı. Afrika sütü ağacı bu. Bir taraftan da fırfırımız çalışıyor. Kopardım. Zaten şunun gibi hani sonradan sürgün veren yeriydi bu. Arkadaşlar artık dibine falan şöyle gömerim, bir şeyler yaparım, inşallah tutar. Fırfırımız bir taraftan çalışıyor, bir taraftan evimizi toparlamaya başladık. Bir taraftan da Ali ile konuştum arkadaşlar. Cansu'nun odasına almıştık bu çiçekleri. Hani üzüm çevir düşürür, üzerlerine düşer, bir yerlerini kanatır, işte kırar eder diye korkumuza Cansu'nun odasına almıştık çiçekleri. Şimdi getirdim buraya. Ortalığı toparlamaya başladım ama bir o tarafa ayılasım var, bir bu tarafa ayılasım var arkadaşlar. Gerçekten çok yorgun hissediyorum kendimi. Çok maceralı bir yolculuktu. İnanılmaz maceralı bir yolculuktu arkadaşlar. Uzun zamandır otobüs yolculuğu yapmamıştım. <laughs> Ve sürekli yolumuz uzadı durdu, uzadı durdu. Bolu Gerede'de bir şahıs aldı polisler. Otobüs durduruldu. Önce şoförle iletişime geçildi, sonra otobüs durduruldu. Arama yapıldı. Kimlik kontrolü yapacağız diye girdiler ama otobüse girdikleri zaman size yapmayacağız falan dediler. İşte arka tarafa gittiler. Bir tane şahısı aldılar. Zararlı maddelerden bir tanesi çıkmış üstünde. Yasaklı maddelerden bir tanesi. Şimdi ismini telaffuz etmek istemiyorum. Arabadan indirdiler, bir güzel üstünü aradılar. Sonra ekip arabasına koydular. Otobüste arama yaptılar. Bu üstlere falan hani kıyafet falan koyuyoruz ya, eşya koyuyoruz. Oralarda bir arama yaptılar. Ondan sonra biz yola bir yarım saat 40 dakika sonra falan devam edebildik. <coughs> Bir taraftan da böyle hasta oluyorum ben. İnşallah çok ilerlemez çünkü çok özledim sizlerle buluşmayı, her gün videolarda buluşmayı çok özledim. Eğer böyle hasta olursam da yine ara vermek zorunda kalacağız gibi olacak. İstanbul'a gittiğim zaman hep böyle Akrabalarımla, sevdiklerimle telefonsuz vakit geçirdim. Çok hani böyle telefonu elime almak istemedim. Onlar açısından da hoş olmuyordu. Benim açımdan da böyle hoş olmuyordu. Sürekli telefonla haşır neşir olmak. Doya doya vakit geçirdik. Sohbetimizi, muhabbetimizi yaptık işte. Her neyse şöyle bir 40 dakika gecikmeli yola çıktık. Sonra her polis noktasında durdurdular bizi arkadaşlar. Kimlik kontrolü yaptılar. Polis ayrı yaptı, jandarma ayrı yaptı. İnanın 1-1,5 saat o kadar daha da uzun sürmüş müdür Cansu toplamda? 5 kez durdurulduk.
2 saatimiz gitti neredeyse.
Yani gerçekten çok çok hani böyle maceralı bir yolculuktu ve yolcuların kimisi üşüyor, kimisi terliyor. Şoförün yanına biri geliyor, üşüyor, üşüyoruz biz arka tarafta buz gibi oldu işte niye açmıyorsunuz, etmiyorsunuz, öbürü diyor yanıyoruz. Arka tarafta klimayı niye açmıyorsunuz? Şoför de dedi ki seçmece mi geldi bu yolcular dedi, hiç böyle yolcuyla da denk gelmedim, karşılaşmadım dedi. Kimi yanıyor, kimi donuyor falan. Biz en öndeydik arkadaşlar, beni araba tuttuğu için en önde geldim. Ondan sonra işte çok şükür Allah'a kazasız belasız evimize geldik. Ortalığımızı toparlıyoruz. Az önce Ali ile konuştum. O da Trabzon'dan çıkmış. Trabzon'dalarmış pardon, Rize'den çıkmışlar. Geliyorlarmış, gece 12'yi bulur benim gelmem falan dedi. Aç gelir misin dedim. Hiç yemekle falan uğraşmayın. Karnınızı doyurun. Ben ne bulursam yerim falan dedi işte. Nasıl diyor, evi diyor dağınık bırakmadık değil mi diyor. Bak hiç bulaşık bırakmadım tezgahta diyor. Toparladım diyor. Makineyi çalıştırdım diyor. Evi de 2-3 kere süpürmüşler dik süpürgeyle ama arkadaşlarım fırfır çalıştı ve haznesi doldu. İnanın haznesi tamamen doldu. Şimdi fırfır dip köşe süpürdüğü için ve Caner arkadaşlarıyla kaldı.
Bazı yerleri ikinci kez süpüreceğim.
Caner arkadaşlarıyla kaldı cumartesi akşamı evde. Çocuklar falan böyle Caner'cim yastık, yorgan bir şeyler ayarlamaya çalışmış. Hiç bana da sormadı. Babasıyla ayarlamışlar sözde. Şimdi yıkayacağımız edeceğimiz şeyler var. Zaten getirdiğimiz kıyafetler, Aliler ayrı kıyafet getirdi. Biz ayrı kıyafet getirdik. Biliyorsunuz hani biz hani son anda karar verdik kalmaya. Her neyse ben azıcık ortalığımı toparlayayım. Üstümü başımı değiştireyim. Sizlere neler aldığımı bir kısmını göstereceğim. Çünkü hala arabanın bagajında almış olduğum malzemelerden varmış. Ali Beyciğim öyle dedi. Eve çıkarmadım daha dedi. Arabanın bagajında duruyor dedi ve arabayla gitmiş emniyete kadar da. Her neyse bakalım elimde olan şeyleri göstereceğim size arkadaşlar. Ama öncesinde şöyle bir ortalığı toparlamaya devam edeyim. Bavulumuzu falan bir boşaltayım. Kurutma makinemiz çalışıyor. Çamaşır makinemiz çalışıyor. Ne var yavrum? Hangi renkleri attın sen?
Önce bizim kıyafetleri attım yanımızda olanlar.
Reyhan teyzenlere gitmeden mi?
Hı hı.
Reyhanlara gitti, kahvaltıya gitmeden önce getirmiş olduğumuz bavulumuzu ben domates kavururken Cansucuğum da çamaşırlarımızı attı. Şimdi ne yıkanıyor? Ay minnoşlarımızı da.
Babamların kirlilerle kirli Evdeki bazı şeyler.
Heh. Cansucuğum çamaşır işlerini halletti. Üzmoşumuzu da göstereyim size arkadaşlar. Lokumu da göstereyim. Özlemişsinizdir. Eve girince bir sarıldık, bir öptük minnoşlarımızı bir görseniz. Emine baktı kedilerimize biz burada yokken. Beni görünce diyor nasıl kaçıyorlar, nasıl kaçıyorlar Yeliz abla diyor. Hele hele Lokum beni parçalayacak gibi bakıyordu falan diyordu işte. Göstereyim, özlemişsinizdir siz de. Hemen çeviriyorum kamerayı. Üzüm. Üzüm annem. Üzüm bebeğim. Teyzeler özlemiş seni annem. He bebeğim. Lokum kızım nerede? Lokum kızım nerede lokum kızım? He nerede? Ha, o da orada merdiven diyorum ya. Burada koridorda. Kızım. Kızım, kızım, bebeğim, annesinin sarı papatyası. Teyzeler özlemiş sizi minnoşlarım ya. Teyzeler sizi çok özlemiş minnoşlarım. Ha? Vallahi hem kurutma çalışıyor hem çamaşır makinesi çalışıyor. Ben de şöyle lavaboları falan bir halledeceğim. Abi açmıyor mu kapıyı? Caner'cim Lokum burada bekliyor kapıyı açman için. Lokum, üzüm ikisi de bekliyor. Ha? Bak, bak. Tamam. Girsinler bakalım. Ben de lavaboyu falan bir halledeceğim. Ortalığı toparlayacağım arkadaşlar. Gitmeden önce masamızın üstündeki örtümüzü, vazomuzu, çiçeğimizi falan kaldırmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle şarjlı süpürgemle geldim. Dik süpürgemle üstünü falan süpürdüm. Yani masanın üstünün kedi tüyünü falan aldım arkadaşlar. Sonrasında şu sandalyemizini aldım. Şimdi şunların da kedi tüyünü alacağım. Sonrasında koltuklara geçeceğim arkadaşlar. Koltuklar da bayağı bir tüylü. Hemen bir alalım. Yerleri fırfırellamız süpürdü. Ali ile Caner de 2-3 kere buraları süpürmüşler yeri. Öyle söyledi bana. Ben yine de şöyle bir alacağım. Ocağa da makarna koydum. Bir güzel temizleyeyim şöyle. Tüyden arındırayım. Ondan sonra diğer işlerimi yapmaya devam edeceğim. Şey de yaptık. Makinede de arkadaşlarım renkliler yıkandı. Hemen gelince attık. Heh. Ucu çıktı. Şunu takayım. Koltuklarımın, sandalyelerimin kedi tüyünü bir alayım arkadaşlar. Ondan sonra makarnamızı yeriz. Bir taraftan da yemek yapayım dedim. Acıkıyoruz ne de olsa. Şuraları bir halledeyim. Şuraları bir halledeyim. Çantam mantam orada duruyor. Yastığın kılıfını çıkarmıştım. Caner işte arkadaşı burada koltukta yatmış. Şuraları da bir toparlayacağım. Ondan sonra karnımızı doyururuz herhalde. Fırfırellam bakın halının üstünü nasıl parlattı. Aslında bu halıyı da yıkamaya göndermem lazım. Artık kirlendi. Aslında ben evde yokken keşke gönderseydi Ali de temizlenseydi. Kurusaydı ben gelene kadar da.
Gelince de hemen yerine sererdim. Her neyse şurayı bir halledeyim arkadaşlarım. Bu da bakın üstündeki tüyü görüyor musunuz? İki sandalyeden çıkan tüy bu. Evin her yeri kedi tüyü. Balkonu falan da almam lazım. Bu diğer eski süpürgemin, yatay süpürgemin ucu arkadaşlar. Bunun ucuyla çok böyle randıman alamadım gibi geldi bana. O yüzden bunu takıyorum ve bir güzel temizliyorum. Fırfırella'ya sildirme de yaptırıyor Cansucuğum şimdi. Orkidelerimizi falan da şöyle konsolumuzun üstüne aldı. Ben de burada bakın ne yapıyorum. Makarna yiyorum. Şöyle çubuk makarna yaptım. Yarısını da yedim. Bayağı tepelemede doldurmuştum. Başka da yemeğim yok evde arkadaşlar. Çok fazla da uğraşmak istemedim. Sesimden de anlayacağınız üzere. Hasta gibiyim. Bir taraftan makarnamı yiyorum. Bir taraftan da şu mum çiçeğime bakıyorum. Şu mum çiçeğimi dedim ki şu konsolun yanına şuraya mı götürsem acaba? Orada güzel durabilir diye düşündüm ama bilmiyorum. Yine oturduğum yerden ben planlamalar yapıyorum. Evimle alakalı. <laughs> Öyle mi olur, böyle mi olur? Düzenlemelere devam ediyorum. Böyle kafamın içinde düzenliyorum hala. Annem aradı bir taraftan, Sunaycım aradı bir taraftan. Diyor ki Yeliz diyor insanın evi gibisi yok değil mi diyor. Özlemişsin değil mi diyor. Dedim gerçekten öyle, insanın evi gibisi yok. Hani gittiğimiz her yerde rahat ediyoruz. Hani dört dörtlük ağırlıyorlar. Allah razı olsun, her şeyimizle ilgileniyorlar ama gerçekten insanın hani evi gibisi yok. Sizin için de aynı şey geçerlidir diye düşünüyorum. Bilmiyorum aynı şey geçerli mi sizin için de ama hani anne evi de olsa, baba evi de olsa, bacı kardeş evi de olsa gerçekten insan kendi evini, kendi düzenini, kendi alışkanlıklarını arıyor. Bilmiyorum hani biz arıyoruz. Siz de arıyor musunuz bilmiyorum. Bir de şöyle telefonu kendime çevirmişken size de bir hal hatır sorayım istedim. Arkadaşlarım kaç gündür halınızı hatırınızı soramadım. İyi misiniz? Nasılsınız? Arkadaşlar her şey yolunda mı? Her şey istediğiniz gibi gidiyor mu? İnşallah her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Hayat istediğiniz gibi sürüyordur, akıyordur, gidiyordur. Vallahi geldik sakin şehrimize, ilçemize, yani İstanbul. Gerçekten hani çok güzel ama çok da zor bir şehir. Böyle hani gelmek istiyoruz ama bir taraftan da az birkaç gün daha kalıp gezelim diyoruz. Yani gezemediğimiz yerleri bile kaldı inanın. Çok şey yapamadık öyle, çok dolu dolu da gezip dolaşamadık gibi oldu. Bir sonrakine diyelim inşallah, bir sonrakine daha böyle dolu dolu, daha güzel bir şekilde daha fazla gezerek. Ben hani Ayasofya'yı, camileri falan gezemedim mesela. İnşallah bir sonrakinde denk gelirse inşallah bir sonrakinde gezerim diye düşünüyorum, umut ediyorum. Bakalım Rabbim nasip etsin inşallah. Öyle hani İlk seferde de hepsini bitirmemek lazım da değil mi arkadaşlar? Hani bütün her yerini gezip de bir sonraki gittiğinde nereyi gezeceksin? <laughs> Yeliz, ah Yeliz. <laughs> Ay neyse bakalım şu makarnamı bitireyim. Salonun işi bitmek üzere. Hemen mobilyamın tozunu da alacağım arkadaşlar. Yer siliniyor. Koltukların tozunu aldım. Sandalyelerin tozunu aldım. Mobilyaların üstünün tozunu da aldım böyle şarjlı süpürgemle. Toz bezimle şöyle bir gezdirip aksesuarlarını koyacağım ve orkidemin bir tanesi çiçek dalı çıkarmış. Hatta iki tanesi arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki. Bakın Samsun'daki evimde hiç böyle değillerdi. Buraya getirince hemen coşmaya başladılar. Çok şükür Allah'a. Gösteririm size çiçek dallarını da. Cansucuğum balkon kapımızı kapattı. Çok fazla ses gelmesin, rahatsız olmayalım diye. Şu makarnamı yiyeyim, inşallah göstereceğim. Bir de aldıklarımı da göstereceğim. Hani bir kısmını gösterebileceğim. Çünkü hepsini birden dağıtmak istemiyorum. Çok yorgunum arkadaşlar. Çok uykusuzum. O yüzden elimin altında olanları, böyle kolili olmayanları falan hemen bir göstermek istiyorum size. Şu makarnamı yiyeyim, sonrasında göstereceğim. Çok güzel şeyler aldım. Böyle indirimli, uygun çok güzel şeyler aldım. Ve hemen gösteriyorum size arkadaşlar. Bakın şurada bir tane çiçek dalımız geliyor. Biz yokken bayağı bir yol almış. Ve şurada da bir tane çiçek dalımız geliyor. Bu da bayağı bir yol almış. Bu çıkarmayabilir arkadaşlar. Yeterince güçlü değil çünkü. Ama şundan umutluyum. Belli olmaz, sürpriz yapabilir. Belki. Çünkü hani o da canlı duruyor. Bayağı diri duruyor. Böyle. Bunlardan da çok umudum yok. Güzel arkadaşlarım. Şimdi kalan işlerimizi bir halledelim. Şu örtüleri falan bir serelim. Masanın üstünde görüyorsunuz mavi poşetleri falan. Size aldıklarımı göstereceğim sonrasında. Onlar var ortada şu an. Hemen şunları bir halledelim. Yerine yerleştirelim. Sonrasında geleceğim karşınıza. Şöyle mum çiçeğimi buraya getirdim arkadaşlar. Acaba getirsem nasıl olur falan diye sormuştum ya, düşünüyorum demiştim. Cansucuğum nasıl olmuş sence?
Bilemiyorum, çok emin olamadım.
Ben de çok emin olamadım. Öyle koydum ama bakalım yerine de gidebilir. Burada aldıklarım var. Şunu da göstereyim size arkadaşlar. Bu aksesuarlarımızı şuraya konsolun içine yerleştirip gitmiştim. Çünkü minnoşlarımız düşürür, kırar, bir taraflarını keser, kendilerine zarar verirler, ederler diye korkumuzdan inanın her şeyi düzenleyip gittik. Yani şu vazoyu, çiçeği, miçeği her şeyi kaldırdık gittik. Şöyle masamı da temizledim. Bir güzel tozunu aldım arkadaşlar. Tabağını çıkardım. Örtüsü ortadaydı zaten. Örtüsünü kaldırmadık. Örtü üstünde duruyordu. Şu tabakla vazoyu kaldırmıştım. Sonrasında Artık düzene soktum gibi evimi. Yerler silindi, bir güzel süpürüldü. Toz alındı. Banyoya gireceğim. Banyoyu halledeceğim. Ondan sonra da karşınıza gelirim. Mutfakta da birazcık işim var ama halledeceğim hepsini. Hoş geldin Ali Beyciğim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ne oldu, ne oldu?
Ekmek getirdim size. Geldiniz belli oldu diyorum.
Neden belli oldu?
Bu makinede çamaşır kokusu geliyor her yerden.
<laughs> Temizlik kokusu mu?
Çay getirdim size. Çay.
Çay mı getirdin? Rize'den çay getirmiş Ali Beyciğim. Arkadaşlarım bakar mısınız? Tamam, 3 aylık çayımızı aldın o zaman. Ha?
Evet. Caner'cim yaptı mı?
Ben de mutfağı topluyorum arkadaşlar. Elde yıkanacaklar vardı. İşte ocağın demirlerini makineye attım. Makineyi çalıştıracağım. Masamın üstü böyle, makarnamı yiyemedim, bitiremedim. Bir sürü bir sürü iş yaptım inanın arkadaşlar. Bir kızartma tenceremi şöyle çöpe attım. Sonrasında buzdolabıma da bir el attım arkadaşlar. Şöyle bir düzenledim, temizledim. Hani biz kaldığımız için böyle kalan sebzelerim falan vardı. Bir elden geçirdim onları falan. Ocağımızı temizleyeceğim. Fırınımın 2 tane tepsisi var. Onları yıkayacağım. Ondan sonra mutfaktan çıkıyorum. Ali Beyciğim de geldi. Karnı aç mı tok mu bilmiyorum. Aç mısın? Canım benim.
Aç değilim değil.
Aç mısın? Değilsin. Tamam o zaman. Kız kim gelmiş? Lokumsu. Baba mı gelmiş? Ha, elleme çiçeğimi yeme. Annem baba mı gelmiş annem? Benim ses iyice gitti. Üzüm anne hasta oluyor. Ses gitti oğlum.
Ya çamaşır kokuyor kızım her yer.
Ses gitti.
Cam açın ya. Cam açın cam.
Allah'ım yarabbim, evimiz şenlendi çok şükür Allah'a.
Cam açın cam.
Mutfağın işini bitirdim arkadaşlar. Hemen aldıklarımı size göstermek istiyorum. Yani elimin altında olanları göstermek istiyorum. Ortalığı toparlayacağız diye çok bir şey yapamadık. Çamaşırlar bir taraftan yıkanıyor, bir taraftan kurutuluyor, bir taraftan da katlanması lazım. Şimdi koltuğun üstü bayağı bir çamaşır oldu. Hatta yatak odası da yatağın üstü de bayağı bir çamaşırdı. Onları hemen şöyle getirdim salona. Ali'yi uyumaya gönderdim şimdi. Heh.
Ay Caner, kendime Caner dedim, o kadar uykum gelmiş.
Cansucuğum az getir şuradan bir göster. Bir leğen çamaşır daha geldi arkadaşlar. Şöyle bakın, bunlar da katlanacak. Onlar da hallolacak. Ondan sonra ben de uyumaya gideceğim Allah nasip ederse. Hemen aldıklarımı şöyle göstermek istiyorum. Bunu ben nereden aldım? Bakırköy. Evet, Bakırköy pazarından aldım. Şöyle bir tane patates ezici aldım arkadaşlar. Galiba 40 liraydı. Şöyle çok güzel altılı bir kase seti aldım. Galiba kase seti bu. Evet. Şöyle göstereyim. Ya çok ucuzdu arkadaşlar. Yani Bakırköy pazarı altılı aldım bunu böyle. 100 TL. Görünce, fiyatları görünce dayanamadım. Yani almam lazım diye.
Ay hapşıracağım. <coughs> Elhamdülillah. Şifayı kaptım ben. Gayet güzel bir şifa kaptım galiba.
Pazar gezmek.
Pazar gezmekten diyelim. Şöyle çevireyim hemen.
Ama başka hastalık vermesin.
Amin amin. Amin yavrum, Rabbim kimseye vermesin. Şöyle altılı çay tabağıyla bardağını aldım güzel arkadaşlarım. Paşabahçe'nin Elisa modeli. Evet, Elisa modeli. Şöyle altılı aldım. Bugün Emine'ye de gösterdim. Emineciğim dedi ki Yeliz abla 12'li yapsaydın. Keşke 12'ye tamamlasaydın dedi. Çünkü kalabalık misafirlerde çok rahat olur senin için olurdu falan dedi. Dedim Samsun'da uygun AVM var Emine. Olmazsa oradan bakarım dedim.
Ben pazardayken demiştim yani 12 aldım.
Eğer görürsem. Evet, Cansu bana demişti anne sen onu 12'li yap demişti ama ben o an 12'li yapmak istemedim. Niyeyse bilmiyorum. Çünkü birçok şey almak istiyordum ve bunu kaça aldım? 160, 160'a mı 140'a mı aldım?
140.
140 TL'ye aldım arkadaşlar. Sonrasında şöyle bakın yine Bakırköy pazarından havlu aldım. Yani çok böyle şey değil, çok kalın değil ama yine de iş görecek şekilde. 3 tanesi 100 liraydı. Şöyle. Bunları da makineye atalım yavrum.
Küçük de mutfak havlusu almıştın değil mi?
Ha, mutfak havlusu da aldım. Şöyle 3 renk.
Onun da 4 tanesi 100 liraydı sanki.
Evet. Şöyle 3 renk aldım. Çünkü havlularım falan çok kötü oldu arkadaşlar. Hep böyle yenilemem gerekiyordu. Hadi dedim görmüşken fiyatı da uygunken alayım istedim. Şöyle 4 renkte mutfak havlusu aldım arkadaşlar. Bunun da 4 tanesi 100 liraydı. Ondan sonra şöyle bunlar da mutfakta kullanırım. Mutfakta biliyorsunuz hani ben elim ıslak hiç iş yapamıyorum. Belki siz de öylesinizdir ama elim ıslak kesinlikle iş yapamıyorum arkadaşlar. Böyle havlularımı da aldım uygun görünce. Bizim buralarda yok böyle pazarlar arkadaşlar. Keşke kurulsa. Yani gerçekten bayılıyorum böyle pazarlara ama olmayınca da ne yapalım? Sadece sebze pazarımız var. Öyle bir iki kıyafet falan oluyor ama çok böyle hani iç açıcı değil yani bunlar gibi değil. Bir de şöyle tabaklar aldım arkadaşlar. Yine Elisa modelinin tabakları şöyle kenarı dik. Bundan da 6 tane aldım. Ve tanesi 10 TL arkadaşlar. 10 TL'ye görünce kaçırmak istemedim yani. Gerçekten burada hani 10 TL'ye bunları görmek çok zor. Ya hani sürekli takip edeceksiniz, her gün gideceksiniz ya da alamayacaksınız. Daha pahalıya alacaksınız. Böyle 10 lira olunca bunlardan da 6 tane aldım.
Ben yaptım ben işte yeter.
Yatıyor mu? Allah rahatlık versin ya. Şöyle bundan da 6 tane. Hatta şeyle takım bile oluyor. Şöyle bırakayım. Çay bardağıyla, tabağıyla takım da oluyor. Çok da güzel oluyor. Böyle kahvaltılarda kullanırım diye düşündüm. Bir de çıkarabilsem.
Şöyle. Bakın. O kadar güzel oldu ki. Kamerayı ters çevireyim de öyle göstereyim. Çok beğendim yani. Fiyat olarak da mükemmel fiyat aldım diyebilirim. Bakın şöyle. Gerçekten çok güzel olmadı mı? Takım oldu yani. Baksana Cansucuğum. Olmadı bizim kızlara sipariş veririm. Sunaycım gider alır, ablam gider alır. Ondan sonra Sudeler gider alır, Yaren Sude gider alır. Bakın ne kadar güzel oldu.
Ya da sipariş verirsin.
Çok güzel bir takım olmadı mı sizce de?
Ya 12 tane alacaktım.
Gerçekten. Neyi, çay bardağını mı?
Ama tabak zaten 7 tane vardı sadece.
Evet, tabaktan 7 tane vardı. Bir tanesinin kenarı böyle kırık gibiydi. Tek tek kontrol ettik, aldık. 6 tane aldık işte öyle. Buna hani zeytin falan da koyulabilir, reçel koyulabilir.
Reçel de koyuyorum.
Çok kullanışlı olacağını düşündüğüm için böyle bu şekilde aldım arkadaşlarım. Rabbim sağlıkla kullanmayı nasip eylesin inşallah.
Hemen makine yap bunları sabah bunlarla kahvaltı yapalım.
Olmadı. Makine çalıştı ya yavrum. Kızlara sipariş verebilirim belki. Aldırabilirim yani. Gerçekten çok güzeller. Yorumlarınızı bekliyorum tabii her zaman olduğu gibi. İnşallah her gün düzenli bir şekilde buluşacağız arkadaşlarım, hastalık yakamı bırakırsa. Eğer daha fazla hasta olmazsam her gün inşallah buluşacağız. Bugünlük benden bu kadar olsun. Artık vedalaşalım güzel arkadaşlarım. Yarın görüşürüz inşallah. Hemen şu ortalığı toparlamam lazım. Yarın da ütü yaparım belki. Ütülenecekleri yarına bırakırım. Çok yorgunum. Otobüsten indikten sonra hiç uyumadık arkadaşlar. Otobüste de çok böyle rahat uyunmuyor biliyorsunuz. Sağ olsun Reyhancığım karnımızı doyurdu. Eve geldik bir enerjiyle işimizi gücümüzü yaptık. Evimizi bayağı bir yola soktuk. Çok şükür buzdolabını falan da bir düzenledim. Mutfağım düzenli, bulaşık makinem çalıştı, çamaşır makinem çalıştı. Yarın beyazları da yıkarız. Öyle. Saat şu an tam olarak bir. Artık bir sonraki videoda görüşürüz güzel arkadaşlarım. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. İnşallah çok daha fazla hasta olmam ve karşınıza enerjik bir şekilde gelirim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hani otobüste mi üşüttüm, ne oldu hiç bilmiyorum. Hani biri sıcak dedi, biri soğuk dedi. Bir üşüdük, bir terledik gibi oldu. Şifayı kaptık galiba. Neyse bakalım. Öpüyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.